Adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve yatırım yoluyla oturum izni. Vize ile oturum izni farkı soruluyor sürekli. Vize başka bir şey, oturum izni başka bir şey. Vize belirli bir zaman aralığı ve giriş çıkış sayısı bazen e, belirli, bazen sınırsız olmak üzere verilen e, bir izin türü. Vize almak demek ülkeye giriş e, yapılacak diye bir şey demek değil. O anda ülkeye giriş yerinde, bu havaalanıdır, karayoludur. Oradaki memurun, oradaki kolcu kuvvetinin inisiyatifine bağlı olan bir şeydir içeri girmek veya girmemek. İçeriye gittiğim zaman tam önümdeki bir çocuk Türkiye'ye geri gönderildi. Ee, Yunanistan'da böyle bir şey oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama vize başka bir şey, oturum izni başka bir şey. Vize oradaki e, memurun inisiyatifine bağlı, oturum izni e, böyle bir inisiyatifle belirlenmiş değil. Oturum izni olan herkes ülkeye e, girebilir. Bu konuda kimse giremezsin diyemez.